Evet değerli kardeşlerim, bugün Elif Tuğba'ya kale aldık ve kalesinde zıplayacak. Görelim bakalım. Kalesinin bir tanesinin balonu kısalmış, görüyorsunuz. Bunu bile şey yapalım. Elif Tuğba, buraya gelir misin Elif Tuğba? Gir bakalım kalenin içine, nasıl giriyorsun? İşte Elif Tuğba kalesinin içine girdi. Haydi bakalım. Hoş geldiniz. Hop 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 hop.
Abi.
Efendim Elif Tuğba. Ne yapıyorsun?
Ben bir şey
Sen burada kale mi var senin burada? Aa, kale. Kalesi. Aa Elif Tuğba. Aa, kalenden neden çıktın kızım? Kalesinde oynuyor Elif Tuğba.
Baba nerede?
Nerede?
Baba.
Toplar nerede Elif Tuğba?
Baba nerede?
Bilmiyorum. Nerede bakalım?
Babam bulamadı da.
Evet bakalım Elif Tuğba'nın topu nerede? Aa, buldum bir tane top. Ve Elif Tuğba'nın topu.
Ama Bu tamam.
Haydi atıyorum topu kalenin içine. Hop.
Ama Bu tamam.
Bombadı. Aa, hadi bakalım.
Ama baba bu budur.
Şimdi Bu top işte, top değil mi bu? Ya hadi bir zıpla da görelim bakalım nasıl zıplıyorsun. Beğenmedin mi bunu?
Abi.
Gayet güzel topun var işte.
Hayır.
Neden? Bak bakalım. Bak ne yapıyor bak. Hazır mısın? 1, 2, 3. Hop, top zıpladı.
1,
2, 3. Hoppa.
<laughs>
Elif Tuğba'nın kalesinin içinde top oynuyor. Kalen de bayağı büyükmüş Elif Tuğba. Kanala abone olanlara hediye edelim mi bu kaleyi? Evet. Kanalımıza abone olacak birinci kişiye Elif Tuğba'nın kalesini hediye edeceğiz. Alkış. Herkes tık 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 hemen abone olun. Tık tık birinci kişiye göndereceğiz bu güzel kaleyi ve o da oynayacak. O yüzden ne kadar çok abone o kadar iyi. Böyle sürpriz hediyelerimiz olacak değil mi Elif Tuğba? Evet, Elif'in kanalına abone olanlara sürpriz hediyelerimiz olacak. Evet. Hadi bakalım bir zıpla bakalım görelim Elif Tuğba. Aman aman. Zıplıyor Elif Tuğba. Hop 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 attı. <laughs> Ay ne yaptın kız sen bana? Al bakalım. <laughs> Haydi bakalım, at bakalım. <laughs> At bakalım. Elif Tuğba, Elif Tuğba nasılsın? İyi misin? Aa, neden ama? Hop. Bunu da sana atıyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bay bay. Elif Tuğba'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.